Hataları var. Mehmet Ali Usta merhaba.
Merhabalar.
Ee, tespit etmiş olduğun hatalar nedir? Bize bir bilgi verebilir misin?
Şimdi aracımızın şu kısmına baktığımız zaman üst kısımda tavan yan direği dediğimiz arka kısımda bir lokal boyamız tespit edilmiştir.
Evet.
Tam şurada.
Bu fabrikasyon bir boya mı yoksa fabrikasyon, fabrikasyon hariç mi?
Sonradan yapılan fa, evet.
Sonradan mı? Evet usta.
Sonradan bir yapılan bir hata. Ayrıca sağ arka stopun üst kısım, arka üst kısım dediğimiz yerde stop üstünde bir lokal boya tespit ettik.
Hı hı. Bir, bir parçada iki ayrı lokal var o zaman.
Evet, bir ve iki parça şeklinde lokal boya var.
Aynen. Onun haricinde başka bir hata tespit ettik mi?
Herhangi bir şey yok. Yalnız aracımıza baktığımız zaman kapı menteşelerinde
Hı hı.
menteşelerinde herhangi bir oynama yok. Yalnız pimlerden kapıların sökülüp takıldığı tespit edilmiş ve pimlerini gördüğünüz gibi fırçayla boyanmış.
Hı hı. Hmm.
Bu sonradan yapılan bir işlem, fabrikasyon bir şey. Dört kapıda da mevcuttur.
Bu dört kapıda da mevcut ustam yani.
Tabi bakın buradan bakabilirsiniz. Boyamış pimler.
Anladım. Anladım.
Ama vidalarında herhangi bir oynama yok.
Yok, sadece pimlerden çıkartıp takmışlar ustam, doğru mu?
Pimden çıkartıp takılmış.
Tamam. Eline sağlık ustam. İyi çalışmalar. Kolay gelsin. Evet değerli takipçilerimiz, hepinize iyi günler diliyoruz. Umran Oto Ekspertiz Çobançeşme Şubesi'ni lütfen takipte kalın.